Discovery Air modelinde kişi engelleme yapabilmek için öncelikle engellenecek kişinin telefon numarası cihazın kendi hafızasında kayıtlı olması gerekmektedir. Şayet telefon hafızasında kayıtlı ise menü ekranından rehber uygulamasına giriyorum ve engellemek istediğim kişiye tıklıyorum. Sağ alt köşedeki 3 nokta simgesini seçtiğimde gelen çağrıyı doğrudan bloke et seçeneğini aktif hale getiriyorum. Bir örnek göstermek istiyorum. Görüntülenecek cihazlardan sim hafızasını seçiyorum ve engellemek istediğim kişiye giriyorum. Gördüğünüz gibi sim hafızasında olduğu için gelen çağrıyı doğrudan bloke et seçeneği çıkmıyor burada. Peki bu işlem bize ne sağlıyor? Engellenen kişi bizi aradığında çağrı otomatik olarak meşgule düşüyor. Yani engellenen kişi bize hiçbir şekilde ulaşamıyor. Diğer hattımdan arayarak teyit edelim. Arama yapıyorum. Gördüğünüz gibi çevriliyor diyor önce. Hat meşgul uyarısı veriyor. Karşı tarafa da hiçbir uyarı gitmiyor.